6306 sayılı yasanın çok eksikleri olduğundan sürekli bahsediyoruz. Burada da aynı konuyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Şimdi ne diyor yasada? İş yeri kiralarının ödenmemesi diyor. Bakın. Şimdi böyle bir genellemeyle yasa çıkartılması mağduriyete neden olacaktır. Devlet her iki tarafı da düşünmek durumundadır. Bütün vatandaşlarının hakkını korumak durumundadır. Şimdi az önce ne dedik? Biz sadece kapatılan iş yerleri yönünden bir uyarlamadan bahsedebiliriz. Şimdi burada kanunun tanımında ne var? Bütün iş yerlerini içine katmış durumda. Şimdi öyle bir durum ki o zaman kargocular mesela bu dönemde cirolarını 4'e 5'e katladı. E-ticaret firmaları 4'e 5'e katladı. Şimdi bunlar yönünden bir mağduriyet yok. Hatta kazanım var. Bu açıdan bütün iş yeri kiraları yönünden böyle bir kanun düzenleme yapılması da esasında yine bunun Anayasa Mahkemesi'nce sorgulanacağını gösteriyor. Halbuki burada sadece kapatılan iş yerleri diyerek bahsetseydi daha hukuka uygun olacağını düşünüyoruz.